Türkiye'de sosyal medya platformu üzerinden yayılan kanlı para oyunu Niğde'de de yayılmaya başladı. Son günlerde birçok okulda çocuklar arasında oynanan kanlı para oyunu velileri telaşlandırırken ilkokul, ortaokul ve lise çağındaki çocukları etkisi altına alan oyun her geçen gün yayılıyor. Öğretmen ve veliler çocuklarını bu oyundan uzak tutmak için yakın takibe alırken uzman psikolojik danışman Tuğçe Çetinbaş oyundaki tehlikelere dikkat çekti. Aile ve öğretmenleri uyaran Çetinbaş, çocuklarla iletişim kurulup tehlikeli oyunların zararlarının anlatılması gerektiğinin altını çizdi.
Özellikle son dönemde gündemde olan bir oyundan bahsetmek istiyorum. Kanlı Para oyunu. Bu oyun çocuklara özellikle psikolojik ve fiziksel olarak çok zarar veren bir oyun. Bir şekilde ellerini kanatmalarına, eklem çatlaklarına ve daha sonra bu kanla birlikte bulaşan enfeksiyonlara da davetiye çıkarabiliyor bu oyun. Psikolojik olarak da çocuklara şu açılardan zarar verdiğini söyleyebiliriz. Akran zorbalığına davetiye çıkarıyor çok önemli bir şekilde. Çünkü oyunun içeriğinde cezalandırma ve böyle rekabet çok had safhada. Güçlünün güçsüzü ezdiği ve bir şekilde oyunun kazananının popüler hale geldiği bir oyun. Bu açıdan da çocukların işte düşük özgüven geliştirmelerine, akran zorbalığına uğramalarına, şiddet görmelerine de sebep olabilecek bir oyun. Peki bu oyun nasıl yayıldı? Şimdi şöyle bir durum var burada. Sosyal medyanın etkisi burada çok büyük kesinlikle. Özellikle TikTok, Instagram gibi mecralar çok önemli bir etkisi var bu konuda. Biliyorsunuz ki zaten artık sosyal medyanın kontrolünü çok az sağlayabiliyoruz çocuklar üzerinde. Ki bu konudaki kısıtlamaların da aslında işe yaramadığı bilimsel olarak da kanıtlanmış meseleler. Kısıtlamaktan ziyade aslında çocukların neye ne kadar erişebildikleri, hangi alanlara erişebildikleri konusunda bir kontrole daha çok ihtiyaçları var gibi görünüyor. Onun dışında bu çocuklar peki neden bu oyunu oynuyorlar ve bundan neden zevk alıyorlar? Çünkü çocuklar aslında bu oyunla birlikte güç ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Rekabet ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bir şekilde daha popüler hale geliyorlar. Onları bu daha güçlü hissettiriyor. Yani aslında bu noktada üzerinde durulması gereken önemli noktalardan bir tanesi de çocukların bu oyuna neden ihtiyaç duyduğu. Yani bu ihtiyaçları karşılanmıyor olabilir. O yüzden de hani bu konuda yapılacak müdahalelerin yanı sıra önleyici olması açısından bu çocukların hangi konularda ihtiyaçları var, hangi konularda risk altındalar, bunların iyice incelenmesi gerekiyor. Ve okul öğretmenler ya da hani Rehberlik servisine bu konuda çok iş düştüğünü söyleyebiliriz. Müdahaleden ziyade önleyici rehberlik hizmetlerinin de önemini vurgulamak istiyorum bu konuda. Çocuklar bir şekilde rekabet ortamını da daha sağlıklı bir şekilde yaşayabilirler. Bunun için farklı oyunlar, farklı, daha sağlıklı alternatifler geliştirilebilir. Özellikle rehberlik servisinin de yardımıyla. Ya da o enerjilerini bir şekilde içlerindeki rekabet duygusunu atmak için daha farklı oyunlar türetilebilir. Buna yönlendirilebilir çocuklar. Onun dışında evde velilere de düşen çok önemli görevler var. Bunlardan bir tanesi çocuklar üzerinde aslında çok da baskı oluşturmamak. Neden önemli? Çünkü çocuklar oynuyorsa bile o baskıdan dolayı, işte annem babam bana kızabilir duygusundan dolayı yalan söylemeye itebilir bu çocukları. O açıdan hani velilerin onlara daha anlayışlı, daha sevecen yaklaşmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysa çocuk ve bir şekilde kendini oynamak zorunda hissediyorsa dışlanmamak için hani bunu ailesinden saklayacaktır. Ama daha anlayışlı yaklaşan ebeveynler bu konuya daha çok çabuk müdahale edebilirler. O açıdan velilerle de kesinlikle işbirliği yapılması gerekiyor. Bu konuda veliler bilinçlendirilebilir. Hani daha böyle kısıtlayıcı ya da azarlayıcı bir tavırdan çok dediğim gibi daha anlayışlı yaklaşmaları sağlanabilir. Bu noktada da okul idarecilerinin, öğretmenlerin ve rehberlik servisinin velilerle birlikte işbirliği içerisinde olması gerekiyor. Bu durumda tabii ki de sosyal medya konusunda da bir kontrol sağlanabilir veliler tarafından. Ama tabii ki de dediğim gibi bunu kısıtlayarak bir şekilde yapmamız aslında artık çok da mümkün görünmüyor gibi. O açıdan çocuklar nerelere erişiyorlar, neler izliyorlar, nelerle karşılaşıyorlar, onların kontrolü bir tık daha sağlanabilir.